Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yepyeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlar biliyorsunuz yirmi bin aboneye çekilişlerimiz vardır. O yüzden kesinlikle yorum atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Age of Empires Mobile'i beraber oynayalım. Arkadaşlar bugünkü etkinliğimiz dalış uzmanı. Dalış uzmanlığı oldukça çok güzel bir etkinlik ve oldukça da fazla ödülleri vardır. Bu dalış uzmanlığı nasıl oynanır? Şimdi burada onları beraber okuyacağız. Karşılığında keyif yapılır. Bir sırada yatay, dikey veya çaprazla dört eleştiri olacak. Daha da derinlere dal. Şu anda sıfır metrede dalış yapıyorsun. En fazla dört ortaya çıkabiliyorsun. Tamam, burada böyle bir şekilde yazılmıştır. Belirli sürede buradan da imparatorluk dalış mücadelesi becerilerini test ediyor. Dalış sırasında balık ağları ve yunusları gibi engelleri kaldıracaksın. Bir engeli kaldırmak için bir max eşyayı kullan. Engelleri kaldırmak için oksijen tankları kazanabilirsin. Seviyeyi gereksinimini karşılayacak kadar tank toplamanda seviyeyi anında tamamlanırsın. Mevcut seviyeyi tamamladıktan sonra ödüllerini al ve yeni engelleri karşılana, e, karşılana kadar daha indirme dalmaya devam et. En derine dalları nihai dalgıç olarak taçlandıracak ve sırada ödülleri için yarışacak. Aynı derinliğe daha erken ulaşan oyunculara daha üst sıraya yer alabiliyor. Yani bu etkinliği ne kadar erken bitirirsiniz o kadar olacak. Şimdi benim ne kadarım var burada? Tabii ki gösteriyor arkadaşlar. Yani burada malzemem ne kadar var? Burada zaten medeniyeti gösteriyor ve buradan da altmış dakika, altmış milyon puan, elli milyon, kırk milyon, otuz milyon, yirmi milyon, on milyon, sıfır. Buradan da alıyoruz. Tabloya bakarsak buradaki sıralamalar böyle olacak ve ben daha yerleştiremedim. Ödüllerimizde bakarsak arkadaşlar burada yirmi altın kafa birinci sıralama, on beş altın kafa, on kafa, yedi kafa, dört kafa, iki kafa ve buradaki sıralamalarda böyle olacak. Umarım güzel bir şey alacağız. Tabii ki burada giyin ve kuşan. Burada diyor ki on gözcü kulesi, yani öyle görevleri ya bunları arkadaşlar artık makası nereden alıyoruz? on gözcü kulesi keşif görevi tamamla. üç tane. Hızlandırma, sağlam ve kaynak. on sıradan kabileyi yen, dokuz tane yemişiz. on sırada kabileyi yen üç tane, iki saat, iki saat, iki saat ve kaynak. Sağlam, hızlandırma ve ödül. üç tane, iki saat, dünyada iki milyon kaynak topla ve bir yüz dakika herhangi bir hızlandırmayı kullan. Bunları yaparken artık daha fazla şeyler elde edebiliyoruz arkadaşlar. Ve biz dokuz tane yani şeyleri yaptıysak burada onları da bir şekilde daha bitireceğiz arkadaşlar. Yani görevleri bitirirsek daha güzel olacak. Dağılış malzemeleri kabileleri ortadan kaldır. otuz saniye kadar gidiyor arkadaşlar. Burada kaynak topla, imparator parası harca ve belirli etkinlikleri tamamla arkadaşlar. Burada bu şekilde bu şeyleri alacağız. Sonraki şeyimiz burada deha var. Deha da aynı etkinlikte ve daha fazla şeyler alacağız. Birinci gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün. Bu etkinliği beş günde yapabiliyoruz. Aslında burada bunları yani paketleri de alırsak paketlerimiz geliyor, alabiliyoruz. Daha da buradaki çok güzel bir şey var arkadaşlar. Aşağıdaki enerji, bakın birinci günde yazmış ki aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi temiz olarak kabul edilir? Doğalgaz, güneş enerjisi, petrol, kömür. Age of Empires neredeyse artık umumi suallere yani sorulara gelmiş ve burada en güzeli tabii ki güneş enerjisi. Yani doğal olarak herkes tanıyor arkadaşlar ve böyle eğer ki tamamen soruları cevap verdiysek bütün ödülleri alıyoruz birinci seferde. Ha, cevap vermedik arkadaşlar, sonraki seferde yani bir tane eksik. Demirci inşa etmek için kasaba merkezi ka kaçıncı seviyede mesela? Tamam mı? Biz burada yanlıştan bir tanesini yatıyoruz. Mesela on iki tane örnek veriyorum, tamam mı? Ama bak doğrunu söylerseniz yani on beş seviyede yapıyor arkadaşlar. Hem oyunun içindeki bilgilerimiz tamamlanıyor hem de güzel bir şekilde burada ödülleri alıyoruz. Mesela diyor ki arkadaşlar beşinci günde ne diyor? Dünya çapında en çok konuşulan din hangisi? Çince, Arapça, Fransızca, İngilizce. Zaten bu tamamen herkes biliyor. İngilizce ve İngilizceyi basarken bütün kaynaklarımız geliyor arkadaşlar ve birçok makası biz alıyoruz ve etkinliğe katılabiliyoruz. İkinci günden bahsedersek birinci günümüzü biz yanlış cevap vermişiz. İkinci günde aşağıdaki oyunlardan hangisi Shakespeare'in dört büyük trajedinden biri değildir? Romeo ve Juliet, Kral Lear, Macbeth, Hamlet. Büyük, büyük, büyük ihtimal budur arkadaşlar. Yani ben de bu, bu tarihi soruları pek fazla değil. Kral Lider'dir o zaman, yok. Romeo ve Juliet'tir, evet. Romeo ve Juliet, buradan da iki tane alıyoruz. Aslında bu <clears throat> Age of Empires için, yani Age of Empires için gerçekten hem e, nasıl derler, hem daha fazla oyunda zaman harcamamızı sağlanıyor, hem de biraz daha bilgiyle, bilgiye sahip olacağız. Bu güzel etkinliktir bence. Her zaman gelmelidir. Bunu kesinlikle ve kesinlikle Age of Empires Mobile'e söylüyorum. Asker, bak aşağıdakilerden hangisi bir kahraman birim kapasitesi arttırmaz? Birileri, e bak belirli tema ga, galerini tamamlamamak, birimi eğitimin tesislerini yükseltmek, kasaba merkezini yükseltmek, kahraman yükseltmek. Mesela burada arkadaşlar bunlara yanlış bir cevap verebiliyorsunuz. Hiçbir problem değil. Biraz daha hızlandırma harcıyoruz ama sonuçta bilgilerimiz, bilgi sahibi oluyoruz. Mesela birim eğitimin tesislerini yükseltmek. Bu ne olacak? Kahraman birim kapasitesini hiçbir şekilde artırmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğrudur ve cevabını aldık. Mesela sonraki çevremizde ya sonraki videomuz, mesela burada Beethoven'in oyundaki şu anki unvanı nedir? Avcı, Gezgin şövalye, okyanus yargıcı, ödül avcısı. Şu anki unvan adı nedir? Örnek veriyorum, mesela burada bir, bir tanesini bastık arkadaşlar. Ya gezgin şövalye herhangi bir şey. Bak, yanlış ve yalan, yanlış ve doğrusu böyle bir şekilde bir saat hızlandırmayı kaybediyor. O yüzden kesinlikle bunu ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlarımızla topluyoruz hepimiz. Birimiz hangi tarafta, hangi kısımda mesela bilgi sahibi ise onları yapacağız. Uçağın e, mucidi kimdir? Uçağın mucidi kimdir? Uçağın mucidi kimdir? Ben ne bileyim. Wright kardeşlerdir. Oğlum Wright kardeşler lan, ben doğrudur lan. Ben niye bilmiyorum diye kafayı koymuşum. Bak mesela iki günü bitirdik arkadaşlar. Güzel e, güzel şeyleri aldık. Şimdi hadi buraya geliyoruz. Buraya gelmeden önce mesela şimdi görevleri tamamlamamız gerekiyor ya. Mesela burada tekrardan abi oto meydan savaşından değil. Mesela burada arkadaşlar yazmış ki e, buradan etkinlikte yani bazı şeyleri bitirmen lazım. dokuzda on taneyi bitirmen lazım. Tamam, biz de on tane bitiriyoruz. altı tane oynamıştız. yedi oldu. Tamam. Buradan da sekiz olacak. Evet. sekiz oldu. Örnek veriyorum. Buradan da dokuz olacak arkadaşlar. Bunları her gün bitireceğiz ki daha fazla ödül alalım. Evet, dokuz oldu. Buradan da tabii ki bunları da öldürebiliriz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi kabileleri falan saldırıyoruz. Ve böylesine biz hepsini toplayacağız. Ve bir taşla iki kuş. Hem etkinliği bitirdik hem de buradaki tabii ki teknik puanı aldık arkadaşlar. Buradan da tekrardan geliyoruz. Saldır. Saldırıyoruz arkadaşım. Burada Belove ile saldıracağız. Tabii ki buradan da bir tane daha vardır. Tabii ki onu da saldıracağız. Oy derdo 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 baydanlar deriyor. Tamam mı? Burada mesela bunları bitirdik arkadaşlar. bir. Tamam, altı taneydik biz. iki. üç. Örnek veriyorum dört. Tabii ki buradan bir tane daha geldi. Bunları kesinlikle kesinlikle bitirmeliyiz arkadaşlar. Evet, buraya geldik. Buradan bir taneye girmemiştik. Onu da gireceğiz şimdi. Evet, Belove'miz geri döndü. Belove'ye bir direkt vurdururuz arkadaşlar. Evet, bunlar da bitti. Tamam. Aha. Mesela buradan da bunu bitireceğiz arkadaşlar ve tekrardan buraya geldik. Şimdi buradan arkadaşım diyor ki on taneyi bitirdin. on tane sırada kabileyi yen. Mesela dokuz tane bitirmişiz arkadaşlar. Bir tane daha sıra, sıradan bir kabileyi yeneceğiz. Arkadaşlar çat diye vuruyoruz ve burada birçok ödülü şimdiden alacağız. Ve bu şekilde bu etkinlik galiba bitecek. Yani böyle hep günlük bütün görevlerimizi yapacağız ve buradan bir tane mesela kepsülü alacağız ve diğer şeyleri de tabii ki alıyoruz. Burada şimdi bir sıradan bir kabileyi yen. Onu da evet ve burada bütün görevlerimizi bitirdik arkadaşlar. Deha kalmıştır. Deha'yı da sonra oynayacağız. Şimdi burada mesela bir tane aldık abi. Tamam. Bir tane daha. üç yüz yirmi iki ta-, üç yüz yirmi bir tanemiz var. Tamam.
Evet, gördük. Bir tane aldık abim. Tamam. Sonrakine gidiyoruz. Ne kadar derine gidersek. Oha. Evet. Evet. Böyle bir şekilde bir taneyi gördük mü abi? Hepsini gireceğiz. Şimdi ikinci seviyemizi de bitirdik arkadaşlar. Sonrakine gidiyoruz. Buradaki evet. Yok. Aha. Allah. Ah. üç. Ya gözünü seveyim ya. Evet, burada böyle bir şekilde geldim. Maalesef bu, bu sefer de şansımız yaver gitmedi. Ama sonuç olarak biz ödülleri almaya çalışıyoruz ve ödülleri ne kadar daha hızlı bir şekilde alırsak buradan şimdi böyle ilk başında evet gördük, bulduk, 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 bulduk arkadaşlar. Ve böylesine yani bir tane iki tanesini bulursak arkadaşlar, o yüzden ben mantıkı böyle yani yapıyorum. Şimdi burada böyle bir tane, ah, tamam bulduk arkadaşlar. Böyle dört taneyi bulduk arkadaşlar. Yani böyle mantıkla girmemiz lazım. Yoksa etkinliğin bitirmesi birçok zor oluyor. Mesela ben şimdiye kadar bak nereye kadar gitmişim. altmış milyon değil mi? Yok. Aa, burada. Tamam. Evet ve burada bunu da bitirdik. altmış milyon puana ulaştık. Şimdi daha derinlere gidiyoruz arkadaşlar. Bir bakalım. bir, iki, üç. Tamam, bulduk. Bak böyle rahat bir şekilde yani bütün ödülleri alabiliyoruz arkadaşlar ve sağlam bir şekilde ileri gidiyoruz. bin iki yüz tane aldık arkadaşım. Buradan bir bakalım. Hayda. Tamam. Bunu da bulduk. Tamam. Evet. Ve tüm taktiğini bulduk arkadaşlar. Yani bu oyunun kitabını çözdük. Şimdi buradan böyle yapacağız. Aa, bu olmasa tamam. Buradan. Yok, burada. Tamam. Sadece bir kere görürsek geri kalanı hepsini teker teker yapabiliriz arkadaşlar. Ve sonuna kadar gidebiliyoruz büyük ihtimal. Tamam, bu da değil. Bu da değil. Evet. Evet, bulduk. Bak böyle rahat bir şekilde görebiliyoruz. Birçok kişi ha bunu biliyor mu bilmem. Ama yani bilmesi de kolaydır arkadaşlar. Yani yapabiliyoruz. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. bir, iki, aha burada. Evet, bulduk. Evet, yüz on milyona kadar geldik. yüz altmışa daha burada karşımızda arkadaşlar. Evet, bulduk. Kaç puan? bin dört yüz puan geldi arkadaşlar. Evet, bulduk. Ay. Oha, bunu da artık böyle de değil yani abim ya.
Yani yuh artık. Kaç tane abi? altı tane istedi benden. dört tane. Tamam, bu ille dört taneydi. Bir tanesini altıya çıkartmış. Bak dört tane dizersek güzel oluyor. altı tane dizersek daha farklı oluyor. Aha, buradan da beş oldu abi. iki tane çıktı. Ay derdo derdo derdo. Abi ne kadar ileriye gidersek o kadar zor oluyor galiba. Tamam. E dostum neyin peşindesin? He, burada bunu almamız gerekiyordu. Tam bin altı yüz ama sağlam ödülleri var gerçekten yani. dört tamam. Aldık. O yüzden böyle çarpaz gidiyoruz. Nereye giderse bir tane eksiğimiz olacak bak. Şimdi bak bunu alacağız alacağız tamam. Abi şimdi bu çok yanlış oldu ya. Tamam beş tane tamam. Ee, üç, dört, beş, altı daha neler olsun. Tamam. Evet dört tane galiba bu. Evet dört tane. Tamam. Şimdi geri kalanı. Evet yani taktiği bulduk aslında. Taktik böyle olacak. Böyle olunca da ne kadar yükseğe gidersek abi o kadar daha puan kasıyoruz. Bak buradan. Tamam. dört tane bulduk. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat, çok sağlam bir şekilde buradaki ödüllerimizi alıyoruz. bin sekiz yüzü kolay kolay elde edemiyoruz arkadaşlar. Ve etkinliği böyle devam ederseniz bu etkinlik size o kadar iyi kaynak, o kadar iyi kaynak, materyal, altın kafa ve diğer vesaire şeyleri alıyor ki size anlatamam. Mesela şimdi tabloya bakarsak şu ana kadar hiçbir sıralamada yoktum. Şu an mesela iki yüz yirmi puanım vardır. beş kuruş para yatıramadan, herhangi bir şey yapmadan arkadaşlar. Paketlerde bayağı sağlam bir şekilde paketleri gelmiştir arkadaşlar ve bu paketleri de alabiliyoruz. Etkinlik gayet sağlam, gayet eğlenceli arkadaşlar. Eğer ki siz de bu etkinliği beğendiyseniz kesinlikle bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin ve kesinlikle bir beğeni atmayı unutmayın. Abone de olalım, beğenileri de basalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.